Anımı anlatıyorum 2. Sonra köpeğe dil çıkardılar. Köpek de onlara havladı. Ama havlama mı desem, anırma mı desem biliyorum. Çünkü köpek öyle havladı ki, sanki biri anırıyor gibi. Tabi Ayva ve Çilek'in ödü koptu ve anne diye bağırdılar. Halam ve ben gülmeye başladık. Ayva ne gülüyorsunuz diye kızıyor, Çilek de ya anne diye bağırıyor. Halam da tamam tamam gülmedik diyor ama hayla gülüyor. Ayva da artık nasıl sinirlendiyse çığlık attı, tüm mahalle ayağa kalktı. İçeride horul horul uyuyan masum babam ve eniştem ne oluyor ya dediler. Uyuyan üçüncü kuzenim o. Kuzenlerimde en büyüğü 15 yaşında. Ona Mandalina diyelim. Mandalina o kadar yüksek çığlık karşısında sadece gözünü açıp ne oluyor dedikten sonra geri uyumuş. Tabi babam ve eniştem çok şaşırmış ve Mandalina'ya sormuşlar. Sen nasıl hala uyuyabiliyorsun demişler. Mandalina da uyku sersemi olduğu için uyku sersemiydim demiş. Babam ve eniştemden tamam demiş. Sonra halam anne neden bağırdın dedi. Ayva da ağlamaklı bir şekilde dinlemediniz dedi. Halam da bir daha yapma tamam mı dedi. Ayva da tamam dedi. Sonra biz içeri girdik. Ve babaannem hemen ne oldu kim bağırdı dedi. Halam Ayva dedi. Babaannem de Ayva'ya neden bağırdın dedi. Ayva olayı anlattı. Babaannem de tamam daha yapma bak dayı ve baban uyandı dedi. O da tamam dedi. Ve havuçun yanına gittik. Çilek ben gidiyorum dedi. Biz de tamam dedik. O da halamın telini almış. Bize dedi ki korku filmi izleyelim. Biz de üstün zekalı olduğumuz için tememe dedik. Ve Dabbe açtık. Ve izliyoruz. Sonra oradaki karakterlerden birisi darbeye tava ile vurdu, sonra kuzenim yürü diye bağırdı. Halam da kuzenimin bağırmasını duydu ve odaya geldi ve bizim cips yiyip Fanta içip Dabbe izlediğimizi gördü.
Biz tabii altımıza ediyoruz ve hala "N'olur enişteme söyleme" diye yalvarıyoruz. Tabii o zamanlar eniştem korkunç şeyler izlememize izin vermiyor. Ayva ve çileğe küçük oldukları için zararlıymış. Ama halam "Ben eniştenize söyleyeceğim" diye itiraz ediyordu. Biz de tabii ağlıyorduk, hayır, hala söyleme diyorduk ama halam hayır diyordu. Çok uğraştım, ellerim ağrıyor, lütfen beğenir misiniz?